Evet, gündemimizde Kılıçdaroğlu var. Kemal Kılıçdaroğlu. Kemal Bey bundan yaklaşık 3 ay önce KRT televizyonunda programa katılıyor. Orada CHP kongresinde uğradığı haksızlığa vurgu yaparak şu anki genel başkanın Özgür Özel'in konuyu araştırması talebinde bulunuyor. Şu anki iktidar her koldan saldırarak muhalefeti zayıflatmanın peşinde. Her fırsatı da değerlendiriyor. CHP'nin Cumhuriyet Halk Partisi'nin son dönemde birinci parti olması ve anketlerde hala yükselerek devam ediyor olması iktidarı tedirgin ediyor. Nasıl zayıflatabiliriz diye her koldan saldırıyor açıkçası. Kemal Kılıçdaroğlu'nun yapmış olduğu bu açıklama da onlar için bir fırsat, iktidar için bir fırsat. Özgür Özel'in genel başkan olduğu kongrede yapılan usulsüzlükler dava konusu oluyor arkadaşlar. Ve bu dava 30 Haziran'a erteleniyor. Kemal Bey'e de mahkeme tarafından şu tebliğde bulunuyor. Diyor ki isterseniz mahkememize başvurup bu kongrede herhangi bir haksızlık olmamıştır, adaletsizlik olmamıştır diye beyanat verebilirsiniz. Biz de bu davayı düşürürüz diye bir çağrıda bulunuyor mahkeme Kemal Bey'e. Bakalım Kemal Kılıçdaroğlu mahkemeye gidip CHP lehine böyle bir açıklama yapacak mı? Bunu göreceğiz. Ben sanmıyorum. Ben Kemal Bey'in haksızlığa uğradığını düşündüğünü düşünüyorum ve bu kongrenin iptaline mahkemenin gitmesini isteyecektir. Ve tekrar Kemal Bey'i yakın zamanda bu partinin Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olarak görebiliriz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı Kemal Kılıçdaroğlu olursa neler olur? Bir kere Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinden ikinci bir parti çıkabilir. Bu tabii ki iktidar için bulunmaz bir nimet olur. CHP'nin bölünmesi. İkincisi AK Parti'nin Recep Tayyip Erdoğan'ın defalarca yendiği, sandıkta yendiği Kemal Kılıçdaroğlu Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına tekrar geçmiş olur. Bu demoralize durum bile bu milletin muhalefete olan inancını kırabilir arkadaşlar. Bakalım süreç nasıl ilerleyecek, takip edeceğiz. Size aktarmaya devam edeceğiz. Şu anki gelişmeler bununla sınırlı. Şimdilik bu konuyla ilgili söylemek istediklerim bu kadar. Lütfen takip edin, abone olun, bildirim zilinizi açın, yayınlarımızı paylaşın ki bildirimlerimiz çok daha fazla kişiye ulaşabilsin. Analizlerimiz daha fazla kişiye ulaşabilsin. Vermiş olduğunuz tüm destekler için de şimdiden çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Saygılar diliyorum.